Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde ise e, classification algoritmalarımızdan dördüncüsü olan Naive Bayes'i göreceğiz. Şimdi hemen geliştirme ortamımı açıyorum. Bu şekilde classification altına yeni bir e, klasör oluşturuyorum. dört Naive Bayes diyorum. Main dosyamı oluşturayım. Şimdi ilk öncelikle kütüphanelerimi dahil edeyim. E, datasetimi dahil edeceğim. Scikit-learn scikit-learn nokta e, datasets import load, e, pardon, şurada from demem gerekiyor. Import load iris datasetini kullanacağım. Şimdi algoritmamızı dahil edelim. Algoritmamız scikit-learn'ın altında e, naive Bayes'in altında import diyorum. Şimdi üç çeşit algoritmamız var. E, Gaussian naive Bayes, e, Gaussian naive Bayes, e, Multinomial naive Bayes, bir de Bernoulli e, naive Bayes. Bernomial, Bernoulli diye geçiyor. Şimdi dokümantasyonu incelediğimde e, şunun genel amaçlı kullandığını, bunun e, şöyle multi e, çoklu e, nominal e, veriler için kullanıldığını, nominal veri ise şöyle kadın, erkek, çocuk gibi şeyler. E, bu ise ikili e, veri tahmin etmede kullanılıyor. Binary diye geçiyordu dokümantasyonda. E, şimdi üçünü de deneyeceğiz. İlk başta şöyle yapayım. Iris diyeyim. Veri setimi yükleyeyim. Load iris diyerek veri setimi yüklemiş oluyorum. Ardından algoritmamızı N B naive Bayes'in kısaltılmışı diyorum. Ardından şöyle ilk başta Gaussian naive Bayes deneyeceğim. Şöyle. Ardından bunu eğitelim isterseniz. Ee, şöyle yapalım. Veri setimizi şöyle e, x diye x eşittir iris nokta data diyerek alıyorum. Ardından y eşittir iris nokta target diyerek de buna karşılık gelen label değerlerini arıyorum, alıyorum. Ardından fit diyerek e, x ve y'mi veriyorum. Bu bütün veriden öğrenecek. Ardından prediction diyorum, eşittir naive Bayes nokta predict diyerek bu öğrendiği veriden tekrar x'i tahmin etmeye çalışsın diyorum. Tabi başarımızı ölçebilmek için ise tekrar scikit-learn'ın altından e, nokta metrics'in altından import accuracy score'u dahil edebiliriz ya da şimdilik confusion matrix'i dahil edelim.
Böyle Confusion Matrix'i dahil ettim. Ardından C M diyorum, eşittir Confusion Matrix diyorum. Y true diyor. İlk başta gerçek değerlerimizi istiyor. Ee, Y'yi verdim. Ardından prediction'ımı veriyorum. Bunu ekrana bastıralım şimdi. Ee, şu e, C M objemizi görelim, Confusion Matrix'ten başarı oranımızı. Şöyle yaptım. Şunu yükselteyim. Sonuçlarımız geldi gördüğünüz gibi. Şöyle yüz elli tane veriden e, altı tane yanlış yapmış. E, şu şekilde gördüğünüz gibi e, şurada e, şu satırda olan şeyi şu satırda diye tahmin etmiş. Burada aynı şekilde e, farklı tahmin etmiş. altı tane yanlışımız var. Şimdi diğerlerini deneyelim. E, Binomial burada üç sınıf olduğu için e, Binomial'ın e, çok kötü bir sonuç verebileceğini tahmin edebiliyoruz. Çalıştıralım isterseniz. E, evet gördüğünüz gibi şu şekilde e, sadece e, bir sınıfı tek ayırabildi. Ondan da biraz şüpheliyim e, aslında. Şimdi bir de multinomial'ı deneyelim. Bunun yine binomial'a göre çok daha iyi olacağını düşünüyorum. Şöyle çalıştıralım bunu da. Evet, gördüğünüz gibi e, Gaussian Naive Bayes'de e, toplamda altı tane hata yapmıştık. Burada ise yedi tane hata yapmış olduk. Multinomial Naive Bayes'de ise. Tabi bunun parametreleri, parametreleriyle oynayarak e, gerekli düzeltmeli, düzelt, düzenlemeleri falan yapabilirsiniz. E, daha fazla bilgi için scikit-learn'ın dokümantasyonuna bakabilirsiniz. Zaten videoların altında e, linkini vereceğim. E, şimdilik hoşça kalın. E, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.